T T S International Power Patch ürününün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Power Patch ürününün tanıtımına geçmeden önce T T S International ve transdermal avantajlarını kısaca özetleyelim. Günlük almanız gereken besinleri optimize etmek için yenilikçi çözümü etkili ve kullanımı kolay, inovatif ve teknolojik ürünleri hayatımızı kolaylaştıracaktır. Kontrollü salınım sayesinde artan biyo yararlanım ile kolaylıkla deriden emilim sağlar. Günlük tek doz kullanım yeterlidir. Deriye yapıştırılarak kullanıldığı için yutma güçlüğü yaşamazsınız. Gün boyunca etkilidir. Seyahat için mükemmel taşıma imkanı sağlar. En çok sorulan sorulardan birisi de bu ürünleri kullandığımızda kilo alır mıyız? Kalorisi var mıdır? Ürünlerin kalorileri yoktur ve kilo alımınızı sağlamaz. T T S International içerisinde beş tane ürün mevcuttur. Bunlardan birisi de Power Patch. İçeriğinde neler mi var? Ginkgo biloba, ginseng, L-arginin, vitamin C, vitamin D, vitamin B dokuz, vitamin B on iki. Peki içeriğinde bulunan bu etken maddelerin vücudumuza etkileri ve faydaları nelerdir? Özel bir etken madde olan ginkgo biloba ile başlayalım. En büyük özelliği merkezi sinir sistemimizle birlikte bağışıklık sistemini de solunum sistemimizi de olumlu yönde etkilemektedir. Diğer bir ürün ginseng. Daha önceki videomuzda uzun uzun anlatmıştık. Damar elastikiyetine yardımcı olması ve bağışıklık sistemi üzerindeki etkilerini uzun uzun konuşmuştuk. D vitamini. Hepimiz biliyoruz ki vücudumuzun temel ihtiyaçlarından biri olan etken madde. Kemiklerin güçlenmesine özellikle yardımcı oluyor. Bir diğer vitamin grubu da C vitaminidir. Peki C vitamininin özelliği nelerdir? Normalde vücudumuzda depolanmayan bir vitamindir. Gün içerisinde dört beş defa C vitaminini tüketmemiz gerekmektedir. Günde üç beş kilo portakal tüketmemizin hiçbir anlamı yoktur. Çünkü depolanmayan iki üç dört ila altı saat içerisinde idrar yolu ile dışarıya atılmaktadır. Diyelim ki günde iki üç kilo limon, portakal yiyebiliyorsunuz. Ancak bu da vücudumuza zarar verebiliyor. Çünkü depolanmadığı için fazlası dışarıya atılmaya çalışılıyor. Böbreklerde de taşa sebebiyet verebiliyor. Peki ne yapmamız gerekir? Vücudumuza bu vitamini yavaş yavaş almamız gerekiyor. Gün içerisinde yirmi dört saat boyunca C vitaminini alamadığımız için maalesef birçok problemler ortaya çıkabiliyor. Transdermal teknolojisi ile ilgili izlediğiniz videoda da vücuda bu oran yavaş yavaş ulaştığı için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Gelelim B on iki ve folik asite. Aslında hepimizin bildiği vitaminlerdir. Özellikle hafıza ve odaklanma gibi durumlarda vücudumuza kan yapı ve bağışıklık sisteminde özellikle hanımların hamilelik süreci öncesinde ve sırasında çok etkili ve ihtiyacımız olan bir enzimdir. Şöyle düşünün, daha bir bebekken anne karnına düşmeden ihtiyaç duyduğumuz bir vitamine ömrümüzün sonuna kadar elbette ki ihtiyaç duyarız.
Peki B vitaminlerini takviye olarak vücudumuza alırken ne gibi problemler ortaya çıkabilir? Normal şartlarda B vitamini ağızdan oral yolla alındığında mide asidi ile karşılaşır ve mide asidi vitamini parçalayarak B vitaminlerinin bir kısmını yok eder. yüz birimdeki fayda beş on birime kadar düşebilir. Bu noktada transdermal en etkili yöntemlerden bir tanesidir. Bununla beraber sporcuların performansı üzerinde olumlu etkileri vardır. Özellikle Power Patch ile ilgili güç, enerji bandı olarak da bilinmesinden dolayı doping içerip içermediği merak konusudur. Power Patch ürünü ile ilgili yapılan araştırmalarda, Pamukkale Üniversitesi Teknokent bünyesinde ve yine resmi üniversitelerde yapılan araştırmalarda herhangi bir doping maddesi içermediğine dair belgeler mevcuttur. Yine aynı ürünün içerisinde çok önemli bir etken madde daha bulunmaktadır. Bu L-arginin'dir. L-arginin nedir? Dokuya ve organlara oksijen taşınmasına yardımcı olur. Bu sayede vücudun enerjisi dengelenir. Aynı şekilde vücutta nitrik oksit seviyesini düzenler. Peki nitrik oksit nedir ve ne işe yarar? Nitrik oksit eğer damarda yeterliyse damar yapımız gayet düzgün ve geniştir. Ama nitrik oksit seviyesi düşükte ise damarlarımız bir süre sonra maalesef daralmaktadır ve en nihayetinde kapanma derecesine kadar ulaşmaktadır. İşte bu noktada damar tıkanıklığı dediğimiz durumlar, kalp krizleri ve benzeri problemler ortaya çıkabilmektedir. L-arginin öneminden ve eksikliğinden kaynaklanan problemlere şöyle bir göz atalım. Kalp hastalıklarının en büyük riski ve faktörleri arasında tütün, alkol, paketlenmiş gıdalar, aşırı kilo ve yüksek tuz oranlarına bağlı tansiyonlar yer alır. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünyadaki ölümlerde ilk sırada kalp ve damar hastalıkları yer almaktadır. Bu da maalesef tüm ölümlerin yüzde otuz birine tekamül ediyor. Risk faktörlerinin azaltılması, günlük düzenli hareket, kan dolaşımının hızlandırılması da tedavi yöntemleri arasında yer almaktadır. Sıklıkla göğüs kramplanması, yüksek tansiyon, kalp hastalığı gibi rahatsızlıkların tedavilerinde kullanılan etken madde L-arginin de Power Patch ürününün içerisinde yer almaktadır. Arginin nitrik oksit üretme kabiliyeti, kas hücrelerini sinyalleme, kötü kolesterolü ortadan kaldırma, yağ metabolizmasını arttırma, aynı zamanda vücutta tuz seviyesini düzenlemeye yardımcı olur. L-arginin kan damarlarının çapını arttırmak için harekete geçer. Böylece daralmış olan damarlara kan akışı ulaşımının artmasına izin verir. Bağışıklık sistemini güçlendirmesi de bilinen bir diğer özelliklerinden birisidir. Ayrıca L-arginin ve nitrik oksit eksikliğinde görülen etkilerden birkaç tanesi de çocuklarda büyüme geriliği, kaslarda ağrı, yara iyileşmelerinde gecikmeler, yetişkinlerde cinsel bozukluklar ve üreme sorunlarıdır. Transtermal teknolojiye sahip T T S International'ın Power Patch ürününün kısa tanıtım videosunun sonuna geldik. Diğer ürünlerin tanıtım videolarını izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın.